Для тебя кайф это адреналин.
Hmm, sabah olmuş. Ay lan ben bugün günlük rutin çekecektim vlog. Neyse videoya başlayayım artık. Video da açık ama bilmiyorum açık mı. Neyse başlayalım. Şöyle kameramızı böyle üç, iki, bir kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, günlük günlük vlog çekeceğiz. Yani geceden, yani gündüzden akşama kadar, yani uyuyana kadar günlük vlog çekeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz ben pijama <laughs> pijamadayım. Aslında bu da pijama sayılır ama ben mor pijama giymek istedim. Veya kameramla uyumlu. Ay siz görmüyorsunuz arkadaşlar, bir dakika aynayı göstereyim. Görüyor musunuz şimdi arkadaşlar aynada? <laughs> Neyse arkadaşlar. Hmm, ben hemen, ay bunları da çok seviyorum ya. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar üstümde, üstümü değiştirdim. Ama arkadaşlar böyle kötü mü görünüyorum? Şişman görünüyorum gibi bana geliyor ama. Yok yok güzel görünüyorum. <sighs> Neyse arkadaşlar. Kahvaltı yapalım. Bu arada arkadaşlar kuzenlerim gelecek. Kuzenlerim yok, kankam gelecek sadece. Kameramızı şöyle. Hmm, mis gibi koktu vallahi. Uy, yum, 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 yemek istiyorum. Hmm. Bu kadar yeter. Oo, gel bana gel. Ay, çok güzel görünüyor vallahi arkadaşlar. Ben kendim birazcık çok kaptırdım. Hmm, hemen.
Hemen bunları buraya koyalım. Gelince toparlayacağım. Neyse arkadaşlar, benim bu arada yani kuzenlerim falanlarım gelecek. Neyse ben de neyse arkadaşlar videomuza başladık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Um, arkadaşlar sizinle güzel doğru doğru konuşamadık. Özür dilerim. Um, kuzenlerimi bekleyeceğiz şimdi. Başka çaremiz yok. Bekleyelim. Neyse arkadaşlar. Bekleyelim. Ay, ay acaba gelecekler mi ya? Çok merak ettim. Ha, bekleyelim bekleyelim. Beklemekten bir çaremiz yok. Of ya, gelmediler bunlar da. Ya daraldım. Acaba bir şey mi oldu? Aramadılar da. Neyse. Acaba geldiler mi? Yok canım, ne gelecekler? Hem gelseler bana telefon açardılar. Haber verirdiler. Şöyle saçımı başımı düzelteyim. Tarayayım. Hı, çok güzelim vallahi ben. Acaba saçımı açık mı koysam? Şöyle bir tarafı böyle. Kendimi çok seviyorum vallahi. Neyse. Bunlar gelirler birazdan. Yine bekle. Din don, din don, din don. Kapı geldi. Burada arka, arkadaşlar. Sürpriz. <gasps> Siz mi geldiniz? Evet de o elindeki kamera ne? Aynı şey video çekiyorum. Ha ne? Ne videosu? Ee, yani günlük rutinime. Vlog. Ha tamam. Geçin geçin, siz ayakta kaldınız. Ne demek ya? Ay bücürük. Ya ya. Ben senin... <laughs> Pardon. Hiçbir şey olmaz. Ya neden bahçede oturmadık? Ya birazcık bahçe soğuk da. Havada yani birazcık soğuk. Güneş olduğuna bakma. Evet doğru ya. Evet hava, hava birazcık soğuk. E yani ben ne diyorum? Neyse şey yapalım mı? Ee, neydi? Bir yerlere gidelim. Ya evde kalalım bir günde. Yok yok, bir yerlere gidelim. Tamam. Ama nereye gideceğiz? Ya da yok, fikrimi değiştirdim. Laptop'tan bir şeylere bakalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi laptop'tan korku filmi falan izleyeceğiz. Evet. Koyalım buraya. Arkadaşlar siz de görün.
Oh, gel gel. Ya yok yok buradan. Ya abla. <laughs> Ya ben Maşa istiyorum. Ama olmaz. İstersen ben telefonumu vereyim, onu da izle. Tamam olur. Tamam. Ay ver kızım. Aa, bu ne? Aa! Ay kırırsın kırırsın. Ver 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 ver. Of. Yok ben Maşa'yı koyacağım. Ay birisi arıyor, bir dakika bekle. Hmm. Abim mi? Aa, bir dakika. Annem arıyor. Tamam. Alo anne. Kızım. Efendim anne, kötü bir şey mi oldu? Sesin birazcık kötü geldi. Yok kızım yok, kötü bir şey ölmedi de. Sen bize gel gelir misin? Anne siz neredesiniz? Ya da gelme gelme. Ben size gelirim birazdan falan. E tamam da anne, kötü bir şey mi oldu? Bak benden hiç saklama. Ben pıt diye bulurum. Bütün akrabalara söyleyip pıt diye bulurum. Yok yok çocuğum. Kötü bir şey olmadı. Kuzenlerin sizde mi? Evet burada. Küçük bir çocuk nerede? Burada burada. Vereyim konuşun. Tabii iyi olur. Merhaba. Pişt, küçük bücürük. Merhaba Ayşe teyze. Ay ben senin teyze dillerini yiyeyim. <laughs> Neyse ver. Neyse. Neyse çocuğum bye. Anne bye mı? Yani görüşürüz. <laughs> Tamam anne ya. Anne küçülmüşsün sen. Neyse anne. Al. Bahçede oturma. Sen istersen oraya git. Hı? Hı? <laughs> Gel bize bakalım. Uf. Oha ne, ne güzel raket attı. Arkadaşlar bu arada biz korku filmi izleyip geliyoruz. Oh, çok güzel. Uf, korku filmi izledik. Neyse arkadaşlar biz korku filmimizi izledik. Şimdi başka bir yerlere yani falan yapacağız. Akşam oldu bile. Evet biz nerede yatacağız? Ya ben sizin için bir tane oda ayarlarım. Tamam. Hmm, bir dakika ya, ışıkları. Aa, karanlık. <laughs> Ay kız korkma. Gece oldu. Ha? Her yer aydınlık oldu. Pijama partisi yapalım mı? İyi olur da kimleri çağıracağız? Bilmem kimleri çağıralım.
Bilmem ki <laughs> üç kişi var yani. Kendimiz bir tane korku filmi izleriz. Tamam. Pijamalarımı giyineceğim. <laughs> Gel. Birazcık konuşalım. Ya geçen gün ben bir şey gördüm. Ne gördün? Yani birisi e, sokaktan geçerken yani bana bir tane yani eli dokundu. Eli mi dokundu? Evet. Ay. Ay. Evet, el dokundu. Sana aşık demek. Ya öyle değil. Ha, aşık aşık. Ee, aşık aşık. Hadi oradan. Ya of ya. Bana neden aşık oldular? Ben çirkinim. Ne? Sen misin çirkin? Evet, ne oldu? Ay sen vallahi çok güzelsin ya. Alemsin kızım, alem. Güzel miyim gerçekten? Evet güzelsin de. Yani yüzünü birazcık bana tanıt. Yüzü birazcık yani tanıdık geliyordu bana. Öyle mi? Hmm. Kim acaba? Eğer sensen ben <laughs> ben erkek miyim? Ee, a- <laughs> Doğru ya. <laughs> Evet doğru. Yani ben erkek değilim. Ben de değilim. Babansa? Babam yaşlandı. E o da yaşlıydı. Yaşlı birisi genç kıza aşık olmaz. Öyle mi dersin? Vallahi öyle derim. Yani yaşlı birisi genç kıza nasıl aşık olsun? Nasıl aşık olsun? Nasıl aşık? Ay. Ben... Neyse ya. Biz uyuyalım artık. Evet evet. Ben geldim. Tamam gel canım. Kaç gün kalacaksınız? Bir hafta. Bir hafta. Bir hafta. Evet bir hafta. Hmm, tamam. Yedi gün mü? Evet yedi gün. Oo çok kalacaksınız demek. He, evet, yani biraz rahatsız etmezsek. Yok yok ne rahatsızlığı canım. Neyse arkadaşlar, arkadaşlarla konuşmayı unuttum. Evet. Neyse arkadaşlar biz artık uyuyacağız. Sabah olunca sizlerle yeniden buluşuruz. Evet. Ben de gözlüğümü çıkartacağım. Ay dur dur. Yardım edeyim yardım edeyim. Tamam. <laughs> Burada.
Ay. Ben sizin için bir tane oda ayarlayayım mı? Yok ya, ne zahmet. Yok yok, oda ayarlayacağım ben sizin için. Bilgisayardan bakıp oda ayarlayacağım şurada. Hı hı, bakalım oda. Oo, çok güzel. Mobilya paketini beğendin mi? Ya benim için fark etmez. Hı hı. Neyse yarın yaparız. Hop. Ay videoyu kapatmayı unuttum. Çıktı. Ay ışıklar. Ay hop hop. Gidelim artık. Ay sabah oldu. Ay sabah olmuş. Neyse. Hmm, kamera açayım da pıt. Yeni oynayacağım. Pıt. Sabah olmuş. Uf ya, bayağı bir uykum gelmiş. Neyse. Of ya. Neyse ya. Heh, kalkmışken üstümü giyineyim. Aa, onun için bir tane oda ayarlayacaktım. Neyse oda eşyalarını da sipariş edeyim. Evet, sipariş ettik. Şimdi şu küçüğe de yatak buldum. Ettik. Bu küçüğe de yatak buldum. Neyse kahvaltı hazırlayalım. Neyse. Burada ne varmış? Yumurta var. Ya burada yapmasak mı? Evet, evet burada yapmayalım. Restoranda yapalım. Kızlar uyanın. Ay. Gizem ne oldu? Bismillah. Ne olduğunu bilmiyor musun? Yo. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim Allah'ım ya Rabbim Pim Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim.
Kahvaltı. Evet, kahvaltı Zeynep'ciğim. E hazırla. Benim hazırlamama gerek yok Zeynep'ciğim. Neden? Seni mi yiyeyim? Bismillah. Ben... Ay delireceğim. Hayır, dışarıda yapacağız. Tamam. Gel. Lan gel diyorum ya. Allah Allah. Dışarı derken yani evden dışarıya. Tamam. Hazırım, gidebiliriz. Sen nasıl bir insansın Allah aşkına? Şaka, bir Nisan. Bugün yirmi iki Ocak değil mi? Evet. Peki neden bir Nisan diyorsun? Ee, e, hiçbir şey olmaz canım, ne olacak ki? <laughs> Neyse. Bunu da uyandırmaya çalışalım da. Pit pit kız, uyan. İpek, uyan. Ne oldu? Kahvaltı. Tamam. Hazırlan. Neden? Hazırım ben. Dışarıda yiyeceğiz. Evet, tamam bir. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı dışarıda yiyeceğiz. Üstümüze giyinelim şimdilik. Böyle. Oo, çok güzel oldu bu. İstersen sana da bir şeyler vereyim. Evet, ver. Ay yok, şimdi kendime acıdım. Ya hava sıcak, bana neden bunu giydiriyorsun? Pardon. İstersen bunu giyin. Ya bunu dışarıya mı giyinirler Allah aşkına? Bunu giyeceğim. Ver kamerayı. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz. Ver kamerayı. Of, hiçbir şey olmaz, ben tutuyorum birazcık. Yedek kamera götürelim. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz. Arkadaşlar, ben mi güzelim yoksa Zeynep abla mı? Tabii ki de ben güzelim. Aa, çocukla çocuk musun? O çocuk sana ne oluyor? E ben de çocuk sayılırım. Çocuk mu sayılıyorsun? Evet. on dokuz yaşım var. E çocuk sayılırım. Liseyi bitirmedim. Daha iki yıl önce liseyi bitirdin. İki yıl değil. Üç. Evet, üç yıl önce liseyi bitirdin. Ay yok yok, iki yıl. Evet, iki yıl oldu. Sen çocuk musun? yedi sekiz yaşında mısın? Evet. Hayır. Gidelim gel. Anahtarı da ben götürürüm. Of, bakalım. Hı. Bunu.
Hı, gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Evet şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? E, kahvaltı yapacağız. Aa, merhabalar. Ay biz neden buraya geliyoruz Allah aşkına ya. Dışarıya çıkalım, dışarıda yapalım kahvaltı. Çekilir misiniz beyefendi? İşte o adam bu. Ay gitme. Ay adam neden yapsın öyle? Yoksa sen de mi ona aşıksın? Tabii ki de değilim. Ben neden burada oturmuyorum? Çocuk muyum ben Allah aşkına? Hay. Hay. İnşallah arkadaşlar biz görüyorsunuz. Evet görüyorum. Kamera konuştu. Ben konuştum bu arada. Hı? Bakar mısınız? Beni çağırıyorlar. Efendim? Ee, biz kahvaltı yapacaktık da kahvaltıya uygun neleriniz var? Gelin kendiniz bakın isterseniz. Tabii ben bakacağım. Aranızda en büyüğü benim. Hadi oradan, senin on dokuz yaşın var. Be- benim ise yirmi, yirmi yaşım var. Ha doğru ya. Otur yerine. Ay kamera. <clears throat> Evet arkadaşlar burada kahvaltı yapın böyle ıı, ne bileyim böyle ekmekler var gördüğünüz gibi. Tost. Aa yumurta. Yumurta da yiyebilirdik. Bam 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 bam. Ekmek. Hmm, biz tost alalım. Biz bir tane tost alabilir miyiz? Tabii ki de. Yok tost almayalım. Tamam. Ben kendi bildiğimden yapacağım. Onlar hep geliyor zaten. Neler sevdiğini biliyorum. Pasta hep seviyorlar. Pastayı bayılıyorlar. Garip ekmek. Sonuçta kahvaltı.
Ay yok böyle şey. Hı. Bir dakika. Bunu çok seviyorlar. Hatta bayılıyorlar. Yumurta da... Ay yok, yumurta yapamayacağız. Ay evet. La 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 la. Alın. Ah! Kamerayı tutuyorsun. Ya. Bunu da alın. Buyurun. Buyurun. Bu kadar değildi. Buyurun. Buyurun küçük hanım. Teşekkürler. Ay çok güzel görünüyor. Hemen yiyelim. Nom nom nom. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltı ama bunlar gelmez. Ya yapalım işte. Arkadaşlar yiyelim. Evet arkadaşlar, günlük rutinimiz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma